Merhaba, Trabzonx Özgür Haberciliğin değerli takipçileri. Bugün günlerden on altı Şubat Pazartesi. on altı Şubat tarihe adını kanlı harflerle yazdırmış bir tarih. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Amerika'nın saldırgan simgesi altıncı filonun Türkiye'ye gelmesi, İstanbul'a gelmesi ve Türkiye'nin bağımsızlığını gölgeye düşürmesi, düşürdüğü gerekçesiyle yetmiş altı tane gençlik örgütü bir araya gelir ve ortak protesto yürüyüşleri ve mitingler düzenler. Haykırdıkları ise tam bağımsız Türkiye. Yaşasın tam bağımsız Türkiye diyen bu gençlerimizi emperyalistler ve onların uşakları, onların maşaları, gericiler tarafından katledildiğini biliyoruz. Ve işte bu katliamda e, kaybettiğimiz fidanlarımızı saygıyla anarken gericileri ve emperyalistleri lanetle anıyoruz. Ben Zeynep Uludüz ve işte başlıyoruz. Trabzonspor'la başlayalım. Önce bir galibiyet, sonra iki mağlubiyetten bahsedeceğiz. Trabzonspor U on dokuz takımı U on dokuz P A F Ligi'nin yirmi ikinci haftasında sahasında Fenerbahçe ile karşılaştı. Kadir Özcan tesislerinde oynanan karşılaşmada Fırtına sahadan dört üçlük galibiyetle ayrıldı. Gelelim Trabzonspor'a. Fırtına derbide kazanamadı diyor başlık, Papara'da istifa sesleri. Trabzonspor Trendyol Süper Ligi'nin yirmi ikinci haftasında sahasında Fenerbahçe ile kozlarını paylaştı. beş gollü derbide kazanan taraf konuk, konuk ekip Fenerbahçe oldu. Fırtına bu mağlubiyette zirve yarışında ağır bir darbe aldı. Trabzonspor'un golleri Muçi ve Onuachu'dan gelirken Fenerbahçe'nin golleri ise Talisca, Kerem ve Asensio'dan geldi. doksan dakikanın bitiş düdüğüyle Bordo Mavili taraftarlar Başkan Ertuğrul Doğan'ı ve yönetimi istifaya davet ettiler. Başlıklarımıza baktığımızda Folcarelli özür diliyoruz demiş. Fatih Tekke üç şut üç gol mağlup olduk demiş. Taraftarın sabrı taştı diyor diğer bir başlık. Trabzonspor dün taraftarın müthiş desteğine rağmen diyor haberimiz Papara Park'ta Fenerbahçe'yi mağlup edemedi. Sözü fazla uzatmaya gerek yok. Dün kalite kazandı. Bordo Mavili futbolcular Fenerbahçe'nin milyon euroluk yıldızlarına direnç gösteremediler. Devre arasında eksik bölgelere, özellikle kanat bölgesine ve orta sahaya gerekli takviyelerin yapılmaması sonucu takımın gerçek yüzünü bir kez daha bize gösterdi. Bu de mevcut kadro yapısı ile ancak bu kadar oynayabilirsiniz diyor kulis haberi niteliğindeki haberimiz. Mağlubiyetten ziyade gerekli takviyeleri yapmamasından dolayı Papara Park'ta istifa sesleri yükseldi. Trabzonspor kalan, kalan haftalarda artık üçüncülük mücadelesi verecektir. Gerçekçi olmak gerekirse ikincilik bile çok zor. Her şeye rağmen diyoruz ki takıma sahip çıkmaktan başka çare yok. Bu yıl geçiş dönemi, artık önümüzdeki yıl etkili ve nokta transferler yapıldıktan sonra bu takım daha iyi olacaktır. Yeter ki yönetim geçmişteki aynı hataları yapmasın. Bu yaz transfer sezonunda olduğu gibi transferde doğru adımlar atılsın. Biraz daha sabırlı olup herkesin destek olması şart diyoruz diyor. Ve e, basketboldan bahsedelim. İki mağlu- ma- mağlubiyet demiştik.
Trabzonspor basketbol takımı Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin yirminci haftasında deplasmanda Anadolu Efes ile karşı karşıya geldi. Bordo Maviller Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanan karşılaşmadan doksan dokuz seksen yedilik mağlubiyetle ayrıldı diyoruz. Evet, haberlerimize, Trabzon yerel haberlerimize bakacak olursak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti eski Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar, MÜSİAD Trabzon Şubesi'ni ziyaret ederek iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldi. İş insanlarına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yatırım yapma çağrısında bulundu. Tatar, ekonomik kalkınmanın güçlü işbirlikleriyle mümkün olacağını ifade etti ve program hediye takdimi ve hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi diyor haberimiz. yirmi dört Şubat Kurtuluş Kupası Satranç Turnuvası heyecanı diyor bir başlık. Trabzon'da düzenlenen yirmi dört Şubat Kurtuluş Kupası Satranç Turnuvası yirmi dokuz ilden dört yüz yirmi sekiz sporcunun katılımıyla başladı diyor haberimiz ve Trabzon'un düşman işgalinden kurtuluşunun yüz sekizinci yıl dönümü kutlamaları kapsamında Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor, Spor İl Müdürlüğü ile Satranç İl Temsilciliği İşbirliği'nde düzenlenen yirmi dört Şubat Kurtuluş Kupası Satranç Turnuvası Beşirli Çok Amaçlı Spor Salonu'nda başladı diyor. Turnuvanın açılışına Trabzon Vali Yardımcısı Fatih Kızıltoprak, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ahmet Yüksel Gülay, Gençlik ve Spor İl Müdürü Lokman Arıcıoğlu, sporcular ve çok sayıda kişi katıldı diyor. Vali Şahin Ramazan, e, Ramazan tedbirlerini masaya yatırdı diyor diğer bir başlığımız ve bir seçim haberimiz var. Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Trabzon Şubesi'nin yaklaşan seçimli olan genel kurulu öncesinde Mavi Liste'nin başkan adayı Furkan Çakıroğlu, Çağdaş Demokrat Haritacılar adına açıklamalarda bulundu. Çakıroğlu sürecin iki listeyle demokratik bir yarış içinde yürüdüğünü belirterek hedeflerinin mesleki dayanışmayı büyütmek ve odayı daha etkin, daha kapsayıcı bir yapıya kavuşturmak olduğunu söyledi. Evet, yazarımız da Söğüt'ten flash öneri, meydandaki viyadüğü de kaldırın diyor. Ee, Ortahisar Belediyesi'nin önceki dönem meclis üyesi ve aynı zamanda yazarımız Oktay Söğüt'ten flash bir öneri geldi. Söğüt, meydandaki görüntü kirliliğine neden olan viyadüğün de kaldırılması önerisinde bulundu diyor haberimiz. Haberlerimizi hızla taramaya devam ediyoruz. Ortahisar'dan dil semineri diyor. Ortahisar Belediyesi çocukların dil ve konuşma gelişimi konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla "Çocuğum konuşmuyor, acaba neden?" başlıklı bir seminer düzenleyerek velileri bilgilendirdi. Ortahisar Belediyesi çocukların sağlıklı gelişimini, beden ve ruh sağlığı ile eğitimlerini desteklemek amacıyla düzenlediği eğitim programlarına devam ediyor. Bu kapsamda çocukların dil ve konuşma gelişimi konusunda farkındalık oluşturmak ve ebeveynleri doğru bilgiye desteklemek amacıyla uzman terapistler eşliğinde "Çocuğum konuşmuyor, acaba neden?" başlıklı bilgilendirme seminerini düzenlemiş. Evet, bir maratonla ilgili haberlerimizden de bahsetmezsek olmaz. Trabzon'da on beş Şubat'ta Koş Dünyaya Nefes Ol mottosu ile koşulan Vakıfbank kırk altıncı Uluslararası Trabzon Yarım Maratonu'nun tanıtım toplantısı yapıldı diyor haberimiz.
Ve bundan sonra numunedeki huzurdan rahatsız olanlar var. Yine kulis haberi niteliğinde bir haber geliyor değerli izleyenlerimiz. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi Numune Kampüsü hakkında bir algı operasyonu yapılmak isteniyor. Bazı çalışanların mesai saatlerine uymadığı ve bu kişilere kimsenin karışmadığı iddiaları inan, inandırıcı olmadığı gibi kurum içindeki huzuru hedef alan bilinçli bir iftiradan başka bir şey değil. Hastane yöneticileri ortaya atılan geç geliyorlar, erken çıkıyorlar ama işlem yapmıyorlar iddialarının gerçeği yansıtmadığını ve personel arasında herhangi bir ayrıcalık olmadığını net bir dille söylüyor diyor. Ortahisar Belediye Başkan Yardımcısı Cüneyt Zorlu, İnşaat Mühendisleri Odası Trabzon Şubesi on altıncı Olağan Genel Kurulu'na katıldı. Genel kurulda konuşan Zorlu, meslek odalarının sahip oldukları bilgi, birikim ve tecrübe ile şehirlerin gelişiminde çok önemli rollere sahip olduklarını ve yerel yönetimler için de yol gösterici olduklarını ifade etti. Ortahisar Belediyesi olarak meslek odalarının birikiminden faydalanmayı temel ilke olarak kabul ettiklerini belirten Zorlu, bu doğrultuda meslek odalarıyla protokoller imzaladıklarını ve sürekli görüş alışverişinde bulunduklarını kaydetti. Başlıklarımızı hızla tararken iki başlığımız var. Büyükşehir'den öğrencilere ücretsiz çamaşırhane hizmeti diyor ve ziyaretçiler on dört Şubat'ta Tünel Akvaryum'a akın etti diyor. Trabzon Limanı değer kaybediyor. Trabzon Limanı değer kaybetmeye devam ediyor değerli izleyenler. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yayımladığı iki bin yirmi beş yılı liman verileri Trabzon Limanı'nın potansiyelinin çok altında kalarak küçük orta ölçekli bir limana dönüştüğünü belgeledi diyor. Ve Samsun'un gerisine kalmış e, demiryolu bağlantısı eksikliği şehri bölgesel yarışta Samsun'un gerisine düşürdü diyor haberimiz. Atık ilaç tehlikesi Ortahisar'da anlatıldı. Ortahisar Belediyesi atık ilaçların çevre ve insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerini halka anlatmak için K T Ü Tıp Fakültesi öğrencileriyle birlikte bilgilendirme standı kurdu. Atık ilaçların tehlikelerinin anlatıldığı standta kullanılmayan ilaçların toplama merkezlerine getirilmesi çağrısında bulunuldu diyor. Evet, Trabzon'un düşman işgalinden kurtuluşunun yüz sekizinci yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Dairesi Başkanlığı organizasyonunda ana, ana sponsorluğunu Vakıfbank'ın üstlendiği, Trabzon Valiliği, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Türkiye Atletizm Federasyonu ve Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle düzenlenen Uluslararası Trabzon Yarım Maratonu'nun kırk altıncısı yoğun katılımla gerçekleştirildi. Türkiye'de, e, Türkiye'de meydana gelen orman yangınlarına dikkat çekmek ve orman yangınlarının önlenmesi konusunda farkındalık oluşturulması amacıyla Koş Dünyaya Nefes Ol mottosuyla düzenlenen yarışın startını Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Vali Tahir Şahin, Ortahisar Kaymakamı Gürkan Demirkale, Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Ahmet Karadağ, Gençlik ve Spor İl Müdürü Lokman Arıcıoğlu, DOKA Genel Sekreteri Kemal Akpınar, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi ile birlikte verdi. kırk bir ülkeden toplam iki bin dokuz yüz otuz altı sporcunun yer aldığı uluslararası organizasyon halk koşusu ile başladı. Ardından yirmi bir kilometrelik uluslararası Trabzon yarım maratonu, on kilometrelik çeyrek maraton ve bir kilometrelik çocuk koşusu parkurlarında yarışlar gerçekleştirildi diyor haberimiz.
Uzmanlar uyardı. Çocuklarınızın kişisel verilerini koruyun. Karadeniz Teknik Üniversitesi Akademisyeni, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu uzmanı, öğretim görevlisi Ali Haydar Doğu, ebeveynlere çocukların kişisel verilerinin korunması konusunda dikkatli olunması çağrısında bulundu. Öğretim görevlisi Ali Haydar Doğu yaptığı açıklamada gerek Çocuk Koruma Kanunu, Türk Ceza Kanunu ve Türk Medeni Kanunu gibi ulusal mevzuat, gerekse Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme gibi uluslararası düzenlemeler uyarınca on sekiz yaşını doldurmamış her bireyin çocuk olarak kabul edildiğini hatırlattı diyor. Evet, e, kulis haberlerimize geçmeden e, sevgili Hüseyin Terzi'nin özel haberini okuyorum. Trabzon'da çocuk ve gençlerin spor branşlarına ilgisi her geçen gün artıyor. Trabzon'un Ortahisar ilçesi Pelitli Mahallesi'nde hizmet veren Trabzon Bayburt Gençlik Spor Kulübü çocuk ve gençleri sokaktan toplayıp spor salonuna çekerek örnek bir çalışmaya imza atıyor. Onları zararlı ve kötü alışkanlıklardan korudukları gibi boks branşında başarı elde etmelerini de sağlıyor diyor özel haberimiz. Emeği geçenlerin emeğine sağlık diyoruz ve kulis haberlerimize geçip sis perdesini aralıyoruz. Bugün on altı Şubat, bakalım sis perdemizde başlık yönetime tepki, futbolculara ise alkış diyor. Son derbi maçından bahsediyor köşe. O paylaşıma tepki yağdı. İkinci bir başlık, Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran derbinin bitiş düdüğünün ardından birlik beraberlik mesajları vermiş, gerginliğin sona ermesi gerektiğini ifade etmişti. Bu kapsamda deplasmana taraftarların alınması gerektiğini dile getirmişti. Ancak Saran'ın galiba kulübün resmi X hesabındaki rezilliklerinden haberi yok. Kameralar önünde hem böyle birlik beraberlik mesajları vereceksiniz hem de gerginliği artıracak, kutuplaştırıcı, bordo mavili taraftarların sinir uçlarıyla oynayacak paylaşımların yapılmasına görmezlik, görmezlikten gelecek veya müsaade edeceksiniz. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu diyor kulis haberimiz. Çuvalcı'dan yönetime eleştiri diğer bir kulis haberi başlığı. Trabzonspor Kongre ve Divan Kurulu üyesi Eyüp Çuvalcı, Bordo Mavili ekibin Fenerbahçe ile oynadığı karşılaşmanın ardından kulüp yönetimine çağrıda bulundu. Karşılaşmalarda yaşanan hakem kararlarına tepki gösteren Çuvalcı, bu sezon Fenerbahçe'ye karşı oynanan iki maçta da haksızlık yaşandığını savundu. C H P Ortahisar İlçe Örgütü'nün bir açıklaması var. Önceki dönem ilçe başkanı Fatih Suat Oyman'ın bir açıklaması var. Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Oyman şu ifadeleri kullanmış. E, bu Akyazı'daki sıkışık trafik sıkışıklığı ile ilgili. E, bu şehrin Trabzonspor sevdası ve futbol sevgisi tartışılmaz. Ama bu sevdadan dolayı da stadyum çevresindeki rezillikte susulmamalı. İstediğiniz kadar otoparklar açın, ringler oluşturun, alternatifler kurun. Hatta isterseniz tüm stada tüm otobüsleri seferber edin. Buradaki sıkışıklığı çözemezsiniz. Çünkü yer yanlıştı. İç yol karşılıklı tek şeritten daha dar. Sahil yolu devamı tünel girişinde bile bir buçuk şeride düşmüş. Düşünün, bir de şehir hastanesi komşu, komşu oldu. Hastası olana sabırlar diliyorum diyor Fatih Suat Oyman.
Köşe yazarlarımızı tarayacak olursak, yazarımız Hasan Bahadır kasasıyla masasıyla güçlü bir Trabzonspor mümkün diyor. Sevgili Sinan Kutay, kibir abideleri. Sevgili Hüseyin Terzi, Trabzonspor'u zor günler bekliyor. Ee, Ulaş Özdemir, karbon goller ve Hasan Al sonucu hakem belirledi başlıklı yazılarını paylaşmışlar köşelerinde. Sinan abimiz demiş ki, yanlış anlamışsın sen garibanlığı. Gariban insan başkasının kabusunu görebilen insandır. Benim tarihimde dışlanma var, linç var, hakaret var. Babamın ezikliği, annemin dünya tiksintisi var. Hayvanın azabı var. İnsanlığın felaketi var. Hangi birinden haber haberin var senin? Alıntısıyla paylaştığı köşesinde şu dünyada ölüm var, yoksulluk var, zulüm var. Eğme başını namerde, yüreğin var, dilin var diyor. Biz de tıpkı onun dediği gibi sevgiyle ve dostlukla programımızı sonlandırıyoruz.